bin dokuz yüz sekiz yılında etrafı çitlerle çevrildikten sonra Union Club sahası adını alarak Türkiye'nin ilk nizami futbol sahası olan alan, şimdi elli iki bin beş yüz kişi kapasiteli bir futbol arenası. Stadın şu anki halini alması yaklaşık yüz yıllık uzun ve sıkıntılı bir sürecin sonunda gerçekleşti. İstanbul'un işgal altında bulunduğu yıllarda şehrin neredeyse tüm spor müsabakalarına ev sahipliği yapan saha, Taksim Stadı'nın inşaatıyla gözden düştü ve kendi haline bırakıldı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Fenerbahçe Spor Kulübü tarafından kiralanan saha, yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Fenerbahçe Stadı adını aldı. Stad, bin dokuz yüz otuz dörtte dönemin Devlet Bakanı Şükrü Saraçoğlu'nun da katkılarıyla dokuz bin lira karşılığında kulübün malı oldu. Böylelikle Fenerbahçe, stad sahibi olan ilk Türk kulübü unvanını kazandı. Stad, ipotek edilerek alınan yüz bin liralık krediyle bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kapasite dönemin rekoru yirmi beş bine ulaştı. Alınan borç uzun süre kulübün dar boğazı aşmasına engel oldu. bin dokuz yüz elli iki yılında borç kapatılsa da Fenerbahçe, ekonomik yetersizlik nedeniyle stada gerekli yatırımları yapamamış ve stadın devlete geri teslimine kadar giden bir süreç başlamıştı. bin dokuz yüz elli iki yılından sonra kullanılmayan Fenerbahçe Stadı, dönemin başkanı Ali Şen'in kararlı tavrıyla bin dokuz yüz seksen iki yılında oynanan Altay maçıyla tekrar Sarı Lacivertlerin hizmetine girdi. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde stada Şükrü Saraçoğlu adını veren Başkan Aziz Yıldırım başkanlığındaki yönetim kurulu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yenileme çalışmalarına başladı. Toplam yedi yıl süren çalışmayla Türkiye'nin en modern futbol stadı ortaya çıktı. İçinde kulüp müzesine de yer ayrılan stadın basın tribününe de adı Fenerbahçe ile özdeşleşen gazeteci İslam Çupi'nin adı verildi. Göreve geldiğinde amacının kalıcı eserler bırakıp yıllarca hatırlanmak olduğunu söyleyen Aziz Yıldırım, öncelikli hedefine ulaşmış gibi görünüyor.